Arkadaşlar, şimdi size açık uçlu deney yapacağız. Yani yarı yapılandırılmış deney. Yarı yapılandırılmış deneyde şurayı göster. Öğretmen deney malzemelerini sınıfa getirir. Çocuklara bir problem durumu yaratır. Çocuklar bu problem durumunun içerisinden nasıl çıkacağını kendileri bulur. Deney malzemelerini öğretmenin getirmesi açık uçlu deneyle hipotezli deneyin birbirinden farkıdır. Hipotezli deneyde öğretmen deney malzemesi de getirmez. Şimdi evet çocuklar, beni dikkatle dinleyin. Anneniz evde yanlışlıkla mutfakta tuzun üzerinden işlem yaparken elindeki demir tozları tuzun içerisine düştü. Annenize de tuz lazım. Demir tozuyla tuz karıştı. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Nasıl ayıracağız? Kendi aranızda bir konuşun, problemi çözüp bana söyleyin. Evet, dinleyeyim ben. Nasıl çözdünüz?
Bunu buraya dökeceğiz. Bunu da buraya dökeceğiz.
Evet.
Sonra
Demir tozuyla tuz karışmış olacak.
Mıknatısı alıp
Neden mıknatısla? Suyla neden değil?
Çünkü demir tuzu bir şeyle suyla karışsaydı buharla yapardık. Ama burada suyla karışmamış. Demir tozuyla karışmış. Demir tozu da mıknatısı çektiği için mıknatıs yapıyoruz.
Çok güzel. Mıknatıs tarafından çekilebilir. Hadi bakalım deneyi gerçekleştirin. Tabağı ortaya da alabilirsiniz. Karıştır iyice birbirine. Yekta karıştır. Bakalım demir tozlarını ayıklayıp tuzu elde edebilecek miyiz? Evet, çok güzel. Demir tozlarını küçük bir operasyonla mıknatıs yardımıyla ayırt ettik. Alkışlayalım arkadaşlarımızı. Bravo çocuklar. Aferin size. Kapatabilirsiniz.